Böyle sessizce yürüyelim. <clears throat> Gerçekten bugün hava çok güzel. Mükemmel bir hava var. Mükemmel. Yaratıcının güzellikleri iyi ve güzel olanlarla beraber olsun. <clears throat> Almanya Copenhagen iki bin yirmi beş Mart ayı. İşte bu yol böyle köyün dışına çıkıyor bu yol. Köyün dışına doğru çıkıyor bu yol. Direkt köyün dışına. Şöyle bir caddesi var. Şuradan da aşağı gidiyor köyün aşağı kısmı. Şuradan da köyün yukarısına çıkıyoruz. Köyün yukarısı daha iyi. Yüksek. Güneş daha net görünür. Bugün insan hayattaki deneyimlerinden, tecrübelerinden neyi kazanır? İnsan aslında deneyimlerinden tecrübe kazanır. Ama bu deneyimler yerine göre değişkendir. Yani Türkiye'deki, Arabistan'daki bir insan ile Almanya'daki bir insanın hayat deneyimi, hayat tecrübeleri farklı. Farklı şekilleniyor. Çünkü, çünkü neden? Şu farklı yerlerde yaşam koşulları değişirken tecrü-, tecrübeler de deneyime göre şekilleniyor. Ama duygusal olarak şöyle düşünelim. Almanya'da bir insan ile Türkiye'deki bir insanın deneyimle elde ettiği tecrübe aynı değil. Çünkü neden? Aynı olmamasının nedeni şu.
Buradaki insan kaygısız bir düşünceye sahip. Türkiye'deki insan kaygılı, zengin de olsa. Varlığını kaybetmeme, kaybetme korkusunu taşıyor. Kaybedersem ne olurum diye daha çok hırslanır, daha çok dünya malına tapar, daha çok zalimleşir. Sistemin yarattığı cehennem işte böyle. Almanya'da bir insan fazla hırslı olamaz. Neden? Çünkü zaten sahip olduklarını kaybetse bile devletin ona sahip çıkacağını bildiği için fazla hırslanma, hırslanmaz. Bu da zalimliği biraz insan doğasında geriye çekiyor. Şunu anladım. İşte bu farkları insan okuyabiliyor ama neyi değiştiriyor? Senin bir şey bilmen dünyayı değiştirmez ki. Sadece sadece seni değiştirir. Sadece seni değiştirir. Dünyayı değiştirmez. Ama herkes kendini değiştirirse ne olur? Dünya değişir. Yani aslında insan doğası, bildiğimiz doğa, yaşadığımız içinde doğa gibi değil. Kendisine has düşünceyle iklim, yani düşün, şöyle örnek verelim. Doğamız insan doğası. Yaşar, yaşadıkça deneyimler, kendi düşüncesine, alışkanlıklarına göre deneyim elde eder ve bu deneyimleri şekillendirir. Doğa öyle değil. Doğanın kendisine has iklimleri yaratıcı tarafından dizayn edilmiş. Yani bizim gibi bir canlı değil. Biz içindeki canlılar farklı, o farklıdır. O sistemdir. Yaratıcı tarafından dizayn edilmiş. O yaratıcı güç, o sistem dediğimiz. Onun için insan doğası değişebilir, gelişebilir. Bunlar çok önemli.
Her yerde olduğu gibi doğamızın, insan olmamızın geleceğimiz son yer. Burası son yerimiz. Hiç kimse burayı düşünmüyor. Hiç kimse. Hiç kimse düşünmüyor. Ondan hiç kimse düşünmediği için hiç kimse bunu düşünmüyor. Hiç kimse öleceğini kabullenmez. Neden? Çünkü kendini sonsuz ve ebedi görür. Yani desen demesen de adam yani kabullenmiyor ha. Ölüm var desen de adam kabullenmez, he var der ama içine sindirmez. bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz on dokuzda doğmuş, iki bin on ortalama doksan sene, seksen sene yaşamış. İyi yaşamış. bin dokuz yüz otuz sekiz, otuz dokuz doğumlu, bin dokuz yüz yetmiş üç biraz genç ölmüş. Genç ölmüş, genç. Mezarlıkları gerçekten çok temiz. Yani adamlar kendi mezarlıklarını temiz tutabiliyorlar. Çok temiz tutuyorlar. Böyle yol var arasında. Bizim Müslüman mezarı gibi değil. Biz mezarlıkların üstünden basa basa diğer mezara gidiyoruz. Adamlar biraz böyle her şey hesaplı zaten yapıyorlar. Yani herkesin sınırı belli. Kimse kimsenin mezar sınırına girmiyor. Bu da şey, ibrikler. Mezarları sulamak için. <laughs> Bu da İsa'nın bir modeli. Bir model bu da. Şurada da iki tane güvercin yapmışlar. Bir tane de haç var burada. Çok güzel gerçekten. Ee, yani bazı şeyleri sembolize etmişler. Sembolize. Bu mezarlara da bakacağım ama fazla gidemiyorum. Bunların tarihi ne bilmiyorum. Şunların tarihi ne? Bunların tarihi ne? Her ruh Kaç? Tarihi ne? bin sekiz yüz doksan altı. Yani ortalama kaç sene biliyor musun? bin dokuz yüz, e, bin dokuz yüz iki bine yakın. Yani bin dokuz yüz iki bin, yani yaklaşık bunlar yüz otuz sene var. Bu mezarlar yüz otuz sene. Biraz daha büyüt. yüz otuz sene. bin sekiz yüz on dokuz. Görüyorsunuz mezarları. bin sekiz yüz on dokuz. Çok eski mezarlar. Demek ki eskiden e, yüz sene önceki mezarlar aynı bu şekilde. Çoğu bu şekilde yapmış. Çoğu bu şekilde yapmış mezarlarını. Çoğu bu şekilde yapmış. Neden? Çünkü o günkü kültür bu şekilde. Burada da kadeh var. Şöyle kadehi çekelim. Kadehimiz. Neden kadeh mezarın üzerine koyuyorlar? O da ayrı bir mana. Burada da var. Mezarın üzerinde de var. Bu herhalde İsa'nın e, şarap kasası gibi bir şey yani. Bu İsa'nın ölümüne yakın içtiği bir şarabı temsil ediyor. Böyle bir temsiliyet yapıyorlar. Tabii ki her insan kendine göre bir şey inanıyor, bir şey peşinde gidiyor. Örnek e, şunu gerçekten bazen diyorum, keşke böyle bu Türkiye'den ya da Arap ülkelerinden ya da farklı şeylerden konuşmadan sadece buradaki hayatı, buradaki yaşamın ne olduğunu ve burada daha güzel bilgiler, insanların burada nasıl gelişeceğini ve buradaki gelişimin nasıl daha iyi bir noktaya getirebiliriz bağlamında konuşmak istiyorum. Ama geçmişteki düşüncelerimiz, geçmişteki mücadelelerimiz içimize bir bağ oluşturmuş. Belki zamanla bu söner. İnanıyorum zaman çok şey değiştiriyor. Ama gerçekler değişmiyor. Sıkıntı o. Burada e, Almanya üzerinde konuştuğumuz zaman şöyle bir durum var. E, burada aslında dünyamızın her yeri yaratıcının elleriyle yaratılmış bir sistem yani. Yani Almanya'yı Almanya'yı güzelleştiren, yaratan insan değil. İnsan bu içinde yaşayan bir varlık. Burada da insanlar ekmek yiyor, su içiyor.
Dünyanın her yerindeki insan da doğal olarak yaratım sistemine muhtaç. Böyle mükemmel tanrı gibi insanlar burada yok. Her yerde olduğu gibi insan dediğimiz zayıf bir varlık yaratılmış ve ölümlü bir varlık yaşıyor burada da. Dünyanın her yerinde de. Sorun şurada şudur, mükemmel olan. İnsan kendi e, dünyada kendi koşullarını bilmesi, yani e, insan davranışları çok önemli. Yasaları bilmesi, yani sistem dediğimiz, devlet dediğimiz şey yasaları ve kanunları yaratan ve yazan bir sistemdir. Bu dindir, insan dini. Yani insanların nasıl hareket edeceğini, neyi yapması gerektiğini, neyi yapmaması gerektiği konusunda devlet dediğimiz organlar, yapılar, güçler insan doğası gereği din oluşturması lazım. Din yani insan doğasının bir gereksimi, bir mecburiyetidir. Din olmadan insan insan olamaz. İnsanı insan eden dindir. Dinsiz bir insan insan olamaz. Din dediğimizde sadece inanç değil. Kanun ve yasalara bağlı olmayan bir insan insan olamaz, hayvan olur. Yani din dediğimizde insanların kendi ihtiyaçlarına göre yazdıkları yasalardır. Din böyle insanların kendi dinlerini, yani yazdıkları yanlış dinlerini kutsayarak insanlara lanse edip dikta eden anlayış din değildir. O sadece saçma bir hikayedir. Bu İslam olabilir, İslam adına olabilir, bu Hristiyanlık adına olur. Hangi inanç adına olursa olsun bu bir sahtekarlıktır. Yani bugün İslam dediğimiz din de sahtekar bir düzendir, sahtekar bir dindir. Şu an hala ortaçağ kanıtlarıyla sarılmış, kendini yer, gökten yeryüzüne inmiş olan bir fikir olarak <clears throat> lanse ediyor. Bu insana ve yaratıcıya büyük bir yalancılıktır. Bu şeytanın en büyük tuzağıdır. Bir insan eğer yaratıcının yeryüzüne din indirdiğini ima ve iddia ediyorsa o insan kesinlikle cahildir. Gerçeği görmeyen, kendi sahibini ve kendi yaratılışını anlamayan cahildir. Yaratıcıyı inkar edendir. Onun canlı dinini inkar edendir. Can, din, canlı hayatın gereksinimlerini yerine koyan yasalar ve davranışımızı şekillendiren ilahi ölçü birimidir. Bu mantık ve aklın yaratılmasıyla ilgili bir konudur. Din, Arapların salak ve cahil, cahil insanların ortaya koyduğu fikirler değildir. Bak, <coughs> onun için kendi davranışlarımıza dikkat etmemiz lazım.
Ve insan olmamız lazım. Yaratıcının yeryüzündeki canlı hayatı, canlı dini, canlı dine sahip çıkmamız lazım. Yoksa ne yazık gerçeğe ulaşmayacağız. Yoksa hep cehalet, hep ölümle yüzleşeceğiz. Kaosla yüzleşeceğiz. Bu bir gerçekliktir. İşte bu bağlamda yaratıcının canlı dinini anlatmamın nedeni üstün yetenek sahibi olmam değil. Bizzat gördüğüm, bizzat idrak ettiğim gerçekleri anlatmak zorunda olduğum içindir. İnsanların bu dünya hayatında sorumluluk anlayışı, ben yaratıcının bana verdiği sorumluluklarını yere, yerine getiriyorum. Ve sizi hayatın gerçekleri üzerinde bilgilendiriyorum. Sizi gerçek gördüklerim üzerinde uyarıyorum. Ötedeki cehennem ve cennet üzerinde uyarmıyorum. Gerçek olan olaylar üzerinde uyarıyorum. Dinin ne olduğunu çok açık ve net ortaya koyduk. Onun için yasalarımızı, yasalarımızı düzenlemeliyiz. Bu dinci yobazlardan kurtulup canlı hayatın gerçek dinini kendi benliğimiz ve kişiliğimizde uygulamalıyız. Ve bu konuda cehennem ve cennet işte bu dünyanın kendisinde yaratıcının bir emridir, bir iklimidir. Bu iklim her yerde vardır. Ve cennet ve cehennemin nerede olduğunu da diğer videolarda çok kesin deliller üzerinde anlatacağız. Yaratıcı doğrular için, gerçekler için kendi yurdumuzu, her şeyimizi terk edip buraya gelmemizin nedeni kendimizi geliştirmek ve ruhumuzu özgürleştirmek. En büyük zenginlik bunun bu olduğunu inandığım için buradayım bugün. Herkese güzellikler dilerim. Sonsuz sevgiler, iyi güzel insanlara dilerim.